Yapay zeka bizi tembelleştiriyor ve iş bulma şansımızı mı etkiliyor? A B D'deki vize kısıtlamaları teknoloji alanında kariyer yapmak isteyenleri nasıl zorluyor? Elon Musk'ın chatbotu Grok nasıl işliyor? Teknoloji dünyasındaki üç merak edilen konuyu senin için araştırdık. Hazırsan başlıyoruz. Hadi dürüst olalım. İş yerinde ne kadar yapay zeka kullanıyorsun? Sam Altman'ın Eylül ayında söylediğine göre bu on yılın sonunda yapay zeka insanların yaptığı işlerin yüzde kırkını devralacak. Peki bu ne demek? İşimizi kaybetmek üzere miyiz? Yapay zeka bizi tembelleştiriyor ve hatta aptallaştırıyor mu? Peki gerçekte neler oluyor? İlk olarak Altman'ınki gibi iddialı öngörüler yapay zeka hizmeti sunan OpenAI, Anthropic, Google veya Microsoft gibi şirketlerin işine yarıyor. Bu tür açıklamalar yapay zeka ürünlerini modern işletmeler için vazgeçilmez birer araçlar olarak konumlandırmaya yarıyor. Ama Altman bile yapay zekanın işleri elimizden alacağını değil, görevleri değiştireceğini söylüyor. Buraya kadar her şeyi anladık. Peki şu ana kadar yapay zeka kaç işi devraldı? Görünüşe göre çok da değil. Harvard Business Review araştırmasına göre üretken yapay zeka kullanan kuruluşların yüzde doksan beşi ölçülebilir bir olumlu etki bildirmiyor. Bunun en büyük nedeni şirketlerin yapay zeka araçlarını mevcut iş akışlarına tam olarak entegre edememeleri. Peki neden? Araştırmacılar bunun için şaşırtıcı bir neden buldu. Workslop. Workslop ilk bakışta iyi gibi duran fakat verilen görevi anlamlı şekilde ilerletecek özgünlükten yoksun, yapay zeka üretim iş içeriklerine verilen isim. Workslop verimliliği artırmak yerine işleri yavaşlatıyor. Çünkü yapay zekanın ürettiği dokümanlar veya kodlar çoğu zaman açıklanmaya, düzeltilmeye ya da tamamen baştan yapılmaya ihtiyaç duyuyor. Bu durum aynı zamanda güveni de zedeliyor. İnsanlar yapay zekadan destek alan iş arkadaşlarını daha az güvenilir ve daha az yaratıcı görmeye başlıyor. Bu durum şimdiden oldukça yaygın görünüyor. Stanford Üniversitesi'nin bir anketine göre çalışanların yüzde kırk biri meslektaşlarından yeterince iyi olmayan yapay zeka üretimi işleri aldığını söylüyor. Sen iş yerinde böyle bir şey yaşadın mı? Yorumlara yaz. Peki, yapay zeka bizi tembelleştiriyor mu? Birkaç çalışmanın sonucuna bakarsak evet, bu mümkün. Yapay zeka zihnimizi etkiliyor. Yapay zekaya aşırı derecede güvendiğimizde ve cevaplarını sorgulamadan kabul ettiğimizde eleştirel düşünme becerilerimiz zayıflayabiliyor. Ve bunu ne kadar çok yaparsak kendi fikirlerimizi oluşturmak o kadar zorlaşıyor. Ve dahası yeni bir araştırma görevleri yapay zekaya devretmenin dürüst olmayan davranışı artırabileceğini ortaya koyuyor. Bu sadece iş arkadaşlarına fiyakalı ama hatalı sonuçlar göndermekle ilgili değil. Özellikle işe alım veya işten çıkarma gibi zor kararları yapay zekaya bırakarak ahlaki sonuçlarla yüzleşmekten kaçınmamızla da ilgili. Peki bu neden oluyor? Çünkü insanlar kararlarının sorumluluğundan kendilerini uzaklaştırdıklarında etik olmayan davranışlara daha yatkın oluyor. Yapay zeka da işte bu mesafeyi sağlıyor. Araştırmacılar bunun önlenmesi için yapay zeka platformlarının tasarımının değişmesi gerektiğine inanıyor. Peki sırada ne var?
Tahminler teknoloji C E O'larının dikkat çekici rakamlarının ötesine geçiyor. Dünya genelinde yapay zekanın verimlilik vaadi sadece iş yerinde değil, eğitimde de büyük değişimler getirmeye hazırlanıyor. Oxford Üniversitesi artık öğrencilere ChatGPT Edu erişimi sağlıyor ve yapay zekanın öğrenmeyi nasıl zenginleştirebileceği konusunda yeni bir standart belirlemeyi hedefliyor. Türkiye'de de Gemini öğrencilere ücretsiz hizmet sağlayacağını duyurdu. Bu arada Estonya, Eylül ayında ülke çapında okullarda ChatGPT Edu'yu kullanıma sundu. Birleşik Arap Emirlikleri de okullarda yapay zekaya yer veriyor. Anaokulundan on ikinci sınıfa kadar uzanan kapsamlı bir yapay zeka müfredatı uygulamaya kondu. Müfredatta veri bilimi, etik ve proje tasarımı gibi konular da var. Amaç öğrencilere yapay zeka okuryazarlığı kazandırmak. Yapay zeka sistemlerini anlamak ve kullanmak öğrencileri iş piyasasında daha donanımlı hale getirebilir. Hemen hemen her alan bir şekilde yapay zekadan etkilenecek gibi görünüyor. Bu yüzden en iyisi onu anlamak. Eğer yapay zeka okuryazarlığı okullarda sağlanabilirse bu workload miktarını da azaltabilir. Yine de bazı uzmanlar teknolojiye aşırı bağımlılık konusunda uyarıyor. Sıradaki konumuz teknoloji alanında kariyer. Dünya genelinde teknoloji şirketleri on binlerce kişiyi işten çıkarıyor. Yapay zeka teknolojisi her yerde giriş seviyesi işleri azaltıyor. Eylül ayında Donald Trump da yeni vize düzenlemeleriyle A B D vatandaşı olmayanların Silikon Vadisi ve benzeri yerlerde işe alınmasını daha da zor hale getirdi. Tam olarak neler oluyor ve kariyerini nasıl güvence altına alabilirsin? Öncelikle Trump'ın yeni vize politikası teknoloji çalışanları için ne anlama geliyor ona bakalım. Eylül ayında Trump teknoloji dünyasını alt üst etti. A B D şirketleri artık her yeni H bir B vize başvurusu için yüz bin dolar ücret ödemek zorunda kalacak. Bu vize türü özellikle teknoloji sektöründe çalışan nitelikli göçmenleri işe almak için kullanılan bir çalışma izni vizesi. Trump yönetimi tarafından getirilen bu ücret mevcut vize sahipleri ve yenilemeler için geçerli değil. Ancak A B D'de teknoloji alanında iş arayanlar için fırsatları önemli ölçüde azaltabilir. Yüksek maliyet yabancıları işe almayı ekonomik olarak imkansız hale getirebileceği için en çok startuplar ve orta ölçekli firmalar etkilenebilir. Bu uygulama en çok Hindistan ve Çin'deki insanları etkileyebilir. Bu iki ülkeden gelen teknoloji çalışanları Silikon Vadisi'ndeki iş gücünün büyük bir yüzdesini oluşturuyor. yüz bin dolar ücretin talep edilmeyeceği istisnalar da nadir. Bu istisnaların Ulusal Güvenlik Bakanlığı tarafından verilmesi gerekiyor. Üstelik bunun ulusal çıkarla da uyumlu olması gerekiyor. Ve yabancı çalışanın Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenliğine herhangi bir tehdit oluşturmaması şart. Tüm bunların uygulamada nasıl işleyeceği hala belirsiz. Eleştirmenler A B D dışına bir beyin göçü öngörüyor. A B D hükümeti yeni kararları uygulamaya başlarsa yabancı çalışanların A B D'de işe alınması giderek zorlaşacak. Bu nedenle iş arayanların daha küresel bir yaklaşım benimsemesi muhtemel. Ancak tablo tamamen olumsuz değil. Hindistan ve Çin gibi teknoloji ülkeleri bu gelişmeden yararlanabilir. Kanada, Brezilya, İsveç ve Almanya'daki teknoloji merkezleri de aynı şekilde yakında daha fazla iş sunabilir. Peki genel olarak teknoloji sektöründeki işten çıkarmalar ne durumda?
Bazı tahminler iki bin yirmi beşte dünya genelinde teknoloji şirketlerinin şimdiden yüz altmış binden fazla çalışanı işten çıkardığını öne sürüyor. Örneğin Intel. Şirket iki bin yirmi dört yılının sonunda dünya çapında yüz sekiz bin dokuz yüz çalışanı olduğunu bildirdi. Temmuz'da ise iki bin yirmi beş yılını yalnızca yetmiş beş bin çalışanla bitirmeyi planladıklarını açıkladı. Bu eğilim yalnızca işten çıkarmalarla sınırlı değil. Forbes, A B D'de yeni mezun işe alımlarının pandemi öncesine göre yüzde elli düştüğünü tahmin ediyor. Neden? Çünkü yapay zeka giriş seviyesi pozisyonların yerini almaya başlıyor. Sektöre yeni adım atanlar için teknoloji işine girmek gitgide daha güç hale geliyor. Son bir araştırmaya göre yapay zeka odaklı işlerde gençlerin işsizlikle karşılaşma olasılığı akranlarına kıyasla yüzde on üç daha yüksek. Peki yine de teknoloji alanında kariyer yapmak istiyorsan ne yapabilirsin? bir. Kendini geliştir ve uzmanlaş. Yapay zekanın kolayca devre dışı bırakamayacağı alanlara odaklan. Yaratıcı problem çözme, ürün tasarımı ve karmaşık bilgisayar sistemlerinin organizasyonu gibi. Ve yapay zeka ile çalışmayı öğren. Otomasyon araçları ve veri analizi yüksek talep görüyor ve bu alanda kullanılan yapay zeka çoğu zaman insan gözetimine ihtiyaç duyuyor. iki. Alışılmışın dışına çık. Teknolojiyle çalışmak için bir teknoloji şirketinde çalışmak zorunda değilsin. Yapay zeka neredeyse tüm iş yerlerine yayıldığı için artık herkes nitelikli teknoloji uzmanları arıyor. Örneğin müşteri davranışını analiz etmek önemli bir görev haline geldi. Ve üç. Küresel düşün. Teknoloji işleri yalnızca Silikon Vadisi ile sınırlı değil. Dünya genelinde teknolojide çok şey oluyor. Yetkinliklerine göre freelance olarak uzaktan çalışma seçeneklerini de değerlendirebilirsin. Özetle teknoloji dünyası değişiyor ama uyum sağlamaya istekliysen ve becerilerini geliştirmeye devam edersen dışarıda hala bolca fırsat var. Şimdi üçüncü konumuz olan Grok'a geçiyoruz. Elon Musk'ın sohbet botu Grok'u kullanmak için sinirlerinin sağlam olması lazım. Denemek istiyorsan bu durumu aklında tut. Bu yılın başlarında Grok'un ana şirketi olan X A I, sohbet botu için birkaç farklı yapay zeka kişiliği tanıttı. Yani kullanıcılar chatbot'un nasıl davranacağını seçebiliyor. Grok tıbbi danışman olabilir, sadık bir arkadaş rolüne girebilir, hatta dengesiz bir komedyen gibi de davranabilir. Ancak daha sonra geliştiricilerin Grok'a verdiği şirket içi komutlar sızdırıldı. Ve en basit ifadeyle komutlar oldukça şok ediciydi. Mesela bu kontrolden çıkmış komedyen için verilmiş olan komut. Elon Musk muhtemelen bu mesajın sızmasından pek memnun değil. Dahası Apple'a da tepkili. Apple Store'un Grok'a haksızlık ettiğini, ChatGPT'ye ise özel muamele yapıp çok daha fazla görünürlük sağladığını öne sürüyor. İronik bir şekilde Grok bu iddialara katılmıyor. Grok'ta ve Musk'ta her zamanki gibi durumlar yine karışık. Peki bu sohbet botunu ChatGPT, Copilot veya Gemini'den farklı kılan ne? Grok aslında hayatımıza biraz geç girdi. ChatGPT'den neredeyse bir yıl sonra piyasaya sürüldü. Aslında Musk yapay zeka işinde yeni değil. iki bin on beşte bugün ChatGPT'nin arkasındaki şirket olan OpenAI'yı şu anki OpenAI C E O'su Sam Altman ile birlikte kurdu. Musk üç yıl sonra ayrıldı ve araları gerildi. Şu yakın tarihli gönderiye bir bakalım. Grok'un bu kadar çok konuşulmasının başlıca nedeni Musk olabilir. Ama Grok'u diğer sohbet botlarından ayıran bazı ciddi farklar var. Öncelikle Grok doğrudan X ile entegre.
Sosyal medya verilerine gerçek zamanlı erişimi var ki bu ChatGPT ve diğer sohbet botlarında yok. Ayrıca Grok en başından beri bir kişiliğe sahip olacak şekilde tasarlandı. Çıkışından beri sözde bir eğlence moduna sahip. Bu modu açık kullanırsan Grok kışkırtıcı bir dille cevap veriyor, hatta kullanıcıları X gönderilerine göre tiye alıyor. Ve şimdi de içinden seçebileceğin tam bir kişilik yelpazesine sahip. Bu fikir yakın zamanda ChatGPT tarafından da kopyalandı. O da artık farklı tonlarda yanıtlar verebiliyor. Grok'un web sitesine göre bot, gerçek ve nesnelliği en üst düzeye çıkarmak için tasarlandı. Görünen o ki bu yaklaşım Musk'ın bireysel pozisyonunu yansıtıyor. Kendini geçmişte ifade özgürlüğünde mutlakçı diye nitelemiş, diğer sohbet botlarını da duyar kasmakla eleştirmişti. Ancak Grok'la izlediği yaklaşım ciddi tepki çekti. Peki Grok polemiği nedir? Temmuz iki bin yirmi beşte Grok kullanıcı istemlerine yanıt olarak antisemitik yorumlar yaptı. Hatta kendine Mecha Hitler demeye başladı. Bu gönderiler daha sonra silindi ve X A I bunların önceki sürümün bir hatası olduğunu iddia etti. Mayıs ayında Grok, Holocaust konusunda şüphe duyduğunu söyledi ve hiç sorulmamışken Güney Afrika'da beyaz soykırımı olduğunu öne sürdü. Uzmanlar bunun Grok'un eğitim verilerinden kaynaklandığını söylüyor. Bu veriler de X'teki paylaşımları içeriyor ve Musk'ın devralmasından bu yana platform komplo teorileriyle tanınır oldu. Dahası Grok sık sık sanki güvenilir bir arkadaşmış gibi davranıyor. X Premium kullanıcılarına yapay zeka ile yapılmış Annie isimli bir anime karakteri gösteriyor. Amaç kullanıcı etkileşimini daha cazip kılmak.
You ready to turn up the heat?
Ama Grok'a güvenmek tehlikeli olabilir. Araştırmacılar chatbot'un yanıtlarının Elon Musk'ın eleştirilmesini önleyecek şekilde manipüle edildiğini tespit etti. Ayrıca Grok'un tonu eğitim verilerinin ideolojik eğilimlerine göre ciddi biçimde değişebiliyor. Kulağa ürkütücü geliyor olabilir ama gel yakından bakalım. Tüm bu tantanaya rağmen Grok'un pazar payı küçük. A B D'de yalnızca yüzde sıfır virgül altı, ChatGPT'nin payı yüzde altmış virgül dört, Copilot'ın yüzde on dört virgül bir ve Gemini'nin yüzde on üç virgül beş. Küresel ölçekte ise Grok istatistiklerde bile görünmüyor. Yine de bu tartışmayı hafife almamak lazım. Çünkü hiçbir sohbet botu tarafsız değildir. Yapay zekanın yaratıcısının görüşlerini nasıl yansıtabileceğine dair en iyi örnek Grok olabilir. Tarafsızlığı hedeflediğini söyleyen ChatGPT'nin aksine Grok bilerek ve isteyerek taraflı bir tutum benimsiyor. Ama yanlış bilgi ve kullanıcı manipülasyonu sohbet botlarında genel olarak gördüğümüz sorunlar. Bu yüzden aldığın bilgiyi her zaman güvenilir kaynaklardan kontrol et. Duygusal ya da aşırı bir tavır olursa dikkat et. Bu manipülatif olabilir. Kullandığın yapay zeka araçlarının yaratıcılarını ve eğitildiği verileri öğren. Programı anlamak güvenilirliğini değerlendirmen için yardımcı olur. Ve etkileşim stratejilerine karşı dikkatli ol. Sohbet botları genellikle seni konuşmada tutmak için tasarlanır. Bu da görüşlerini veya kararlarını fark ettirmeden etkileyebilir. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.